Hastalıklarda kurtulmak istiyorsanız bu videoyu mutlaka izlemelisiniz. Kiminizin astımı, bronşiti, nefes darlığı, kronik öksürüğü, horlaması, uyku apnesi var. Ve yıllardır bu hastalıklarla mücadele ediyorsunuz. Yıllardır doktor doktor, hastane hastane dolaşıyorsunuz. Torba torba ilaç kullanıyorsunuz. Durmadan tetkik tahliller yapıyorsunuz. Durmadan para harcıyorsunuz. Ve her geçen yıl, her geçen ay hastalığınız daha da ilerliyor ve bir çaresi yok. Günümüz tıp tedavisine göre de bir çaresi yok arkadaşlar. Aslında bunun çaresi bu hastalığa neden olan sebepleri ortada kaldırmak. İşte bu hastalığın sebepleri ise de çocukluk çağından itibaren vücudunuzda birikmiş toksinler, ağır metaller, artık maddeler ve çöplerdir. Siz bu çöpleri, bu toksinleri vücutta temizlemediğiniz sürece bu hastalıkta kurtulamazsınız. İşte bu çöpleri, bu toksinleri temizlemenin yolu da su diyet tedavisidir. Dünyadaki tek tedavi ve yüzde yüz sonuç veren tek tedavidir arkadaşlar su diyet tedavisi. O nedenle su diyet tedavisini mekanizmasını A'dan Z'ye öğrenin ve derhal başlayın. Profil sayfasındaki su diyet tedavisi yapan hastaları analiz edin, dinleyin ve onların referansıyla su diyet tedavisine başlayın.